Değerli izleyici kardeşlerim, eskilerden çalgı aleti olaraktan koval ve boğaz çalınırdı. Erkekler koval çalardı, kızlar boğaz çalardı. Kızlarla erkekler boğaz çalmayla, koval çalmayla anlaşırlardı. Biz de şimdi bildiğimiz kadar bir koval çalalım. Sizler dinlemekte kalın bakalım. Anası karşıdan bakar, kızı karşıdan bakar. Anası kalkmış sabah ateş yakar. Göç zamanı geldi de yaylaya göçleri kızlar çeker.